Bold Pilot yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan üç günü safkan bir İngiliz tayı olarak dünyaya gelmiştir. Özdemir Atman'ın yetiştiricisi olduğu Atman Ekürisi'ne ait İngiliz kanı taşıyan safkan bir Türk yarış atıdır. Henüz on dokuz yaşında umut vadeden bir jokey olan Halis Karataş, Özdemir Atman'ın sahip olduğu Atman Ekürisi'nde işe başlamıştır. Burada yolları genç bir tay olan Bold Pilot'la kesişmiştir. Özdemir Atman, Bold Pilot henüz iki yaşında minik bir tayken Halis Karataş'a çalıştırması için başka bir atı önermişti. Karataş, Bold Pilot'a baktı ve "İzin verin ben bu atı çalıştırayım" diyerek Türkiye'ye bir efsane kazandırmanın ilk adımını atmıştır. Yarış hayatına bin dokuz yüz doksan beş yılındaki Asuvan koşusu ile başlayan Bold Pilot, starttan geç çıkmasına karşın son iki yüz metredeki inanılmaz sprintiyle birinciliği elde etmiştir. Efsane olma yolunda ilk adımlarını atan Bold Pilot, iki yaşlı tayların en büyük mücadelesi olan Çaldıran koşusu ve Sakarya koşusunu kazanarak bin dokuz yüz doksan beş yılının baş tayı unvanına sahip olmuştur. Bold Pilot yağmurlu havalarda yarışmayı hiç sevmezdi. Sadece bir yıl sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında Gazi koşusunda iki yirmi altı yirmi ikilik süreyle bir rekora imza atarak yetmişinci Gazi koşusunu kazanmıştır. Bu süre tüm zamanların en iyi yarış tamamlama süresi olmuştur. bin dokuz yüz doksan altı Gazi koşusundaki performansı onun tüm ülkede tanınmasını ve at yarışına olan ilginin biraz daha artmasını sağlamıştır. yetmişinci Gazi koşusu sonrası T R T muhabiri Ender Asman'ın "Kaça satarsınız onu?" sorusuna Bold Pilot'ın sahibi Özdemir Atman, "Merkez Bankası'nı verseler satmam" demesi de o dönemde gazete manşetlerinde yer almıştır. Bold Pilot üç yaşında katıldığı dokuz koşudan sekizini kazanmıştır. Yıllarca sayısız şampiyonluklar kazanan efsane yarış atı, katıldığı otuz yarışta yirmi bir defa birinci, dört defa ikinci, iki defa üçüncü, iki defa dördüncü, bir defa altıncı olmuştur. Yarış kariyerinde iki adet Başbakanlık koşusu şampiyonluğu bulunmaktadır. Yine Bold Pilot'ın Avrupa zaferleri de mevcuttur. Sportif başarının ötesinde Türkiye atçılığının gururudur.
Bold Pilot'ın jokeyi Halis Karataş, Bold Pilot'ı şu sözlerle anlatıyordu. O zamana kadar öyle bir safkan ne gördüm, ne bindim, ne de çalıştırdım. İnanılmaz bir ışığı ve şampiyon edası vardı. Asildi, farklı bir ruhtu. Yarışa çıktığımızda etrafa bakmayı severdi. Her şeyi dikkatlice izler, bugün farklı bir şey var mı diye analiz ederdi. Duruşu özeldi. Gelir gezinti yapar, bir durur etrafı dinler, kendini hazır hissetmeden antrenmana bile başlamak istemezdi. Hemen farkı görürdünüz. Atçılıkla, at yarışıyla hiç ilgisi olmayan insanların dahi Bold Pilot dendiği zaman gözlerindeki ışıltıyı görebilirdiniz. Bir yarış atından bir star doğmuştu. O koştuğu zaman ona özel seyirci gelirdi. Sırf onu görmek için hipodroma üç kat insan dolardı. Padoğa girdiği an alkış tufanı kopardı. Hemen her koşusunda starting box'a girerken huysuzluk yapar, tehlike yaşardı. Bir süre sonra o kendini sakatlamasın diye hipodromdaki insanlar birbirlerini susturmaya başlardı. Tribünlerden çıt çıkmazdı. Bold Pilot da bunu hissederdi. Böyle güçlü bir sevgi vardı takipçileriyle arasında olarak belirtmiştir. Türk yarışçılığının bugüne dek en başarılı safkanları arasında yer alan Bold Pilot, yarış birincilikleri kadar pistteki sıra dışı duruşu ile de yarış severlerin sevgilisi olmuştu. Bold Pilot, otuz Nisan iki bin on beş tarihinde yaşlılıktan kaynaklı olarak hayatını kaybetmiştir. Bold Pilot filmlere dahi konu olmuştur. iki bin on sekiz yılında vizyona giren Bizim İçin Şampiyon adlı film, Bold Pilot ve jokey Halis Karataş'ın gerçek hikayesini anlatmaktadır.